Sizlerle kuru fasulye ve yer fıstığıyla hazırladığım tarifi paylaşacağım. Bir çay bardağı haşlanmış kuru fasulye, yüz elli gram yer fıstığı kullandım tarif için. Yer fıstıklarını kabuklarından temizleyip tarifin yapımına başladım. yüz elli gram yer fıstığı, üzerine haşlanmış bir çay bardağı kuru fasulye, bir Türk kahve fincanı zeytinyağı, bir tane limonun suyu, bir diş sarımsak, baharatlar ve tuz. Dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Blender'dan geçiriyorum. Ben toz kırmızı biber, kimyon, pul biber, karabiber ekledim. Yoğunluğuna bakarak yoğurt ekledim. Ben bir su bardağı yoğurt ekledim. Kullanmış olduğum yoğurt evde hazırlanmış ev yoğurdu. Tekrar blenderdan geçirdim ve tarif hazır. Lezzetini çok beğeneceğinizi düşündüğüm, severek tükettiğimiz yemeğin yanına bir yancı olarak servis ettiğim bu tarifi dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Üzerine de bir parça dereotu gezdirdim, serpiştirdim. Dilerseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmedim, içerisine bol miktarda ilave ettiğim için. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekliyorum. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.